Efendim herkese merhabalar. Belgin Maviş ben. Haftanın ortasına geldik. Üçüncü işlem gününde Borsa İstanbul tarafında satışlar var. Bu videoda Borsa İstanbul'da neler oluyor, tamam mı, devam mı sorusuna cevap arayalım hep birlikte. Evet, önemli bir gün Amerika tarafında Biden'ın yemin töreni var. Olağanüstü güvenlik tedbirleri alındı. Kongre binası saldırısı sonrasındaki yaşanan süreç Amerikalıları bir hayli etkilemiş gözüküyor. Özellikle saldırının içeriden olabileceğine dair kaygılarla birlikte gözler şu anda Amerika'ya çevrilmiş durumda. Bununla birlikte hafta başında Amerika piyasaları Martin Luther King tatili nedeniyle haftaya geç başladı ve sonrasındaki süreç içerisinde özellikle Janet Yellen'ın Hazine Bakanlığı için o koltuğa oturmasına az kaldı. Janet Yellen'ın sunumu, senatoya yapmış olduğu sunum, daha doğrusu komiteye yapmış olduğu sunum ve oradaki detayları takip etti. Janet Yellen özellikle denk bütçe kuralını savunan ve dolayısıyla gelirler ve giderler arasında dengenin olması konusunda taviz vermeyen tutumunu bu kez bozmuşa benziyordu. Ve bununla birlikte özellikle teşviklerin daha fazla teşviklerle desteklenmesi gerekliliğini vurguladı. Enflasyon konusuna da vurgu yaptı. Enflasyonun yükselebileceğini ancak böyle bir dönemde faizlerin artırmasının çok uzun zaman alacağını vurgusu özellikle Amerika piyasalarında coşkuyla karşılandı. S&P, Nasdaq ve Dow Jones'taki yükselişle ve yükseliş seviyelerinden kapanışlar gerçekleşti. Bununla birlikte Amerika tarafında bilanço dönemi ve bilanço döneminde banka bilançolarında gözler beklentilerden iyi gelen karlar hiç kuşkusuz endekslerin yine pozitif seyrinde etkili oldu. Ve geldi bugün Biden'ın yemin törenine. Trump sabah saatlerinde Beyaz Saray'ı terk etti, küçük bir askeri törenle uğurlandı ve Florida'daki evine geçtiği söyleniyor. Ancak bazı haberler var ki Trump'ın yeni bir parti kurma çabası içerisinde olduğu yönünde. Tabii bu gelişmeleri takip edeceğiz. Öte yandan Türkiye'yi ilgilendiren konulara baktığımızda ise Biden kabinesinde özellikle Türkiye ile ilişkiler konusunda Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı ve bu koltuğa oturacak olan aday kişilerin bu konuyla ilgili açıklamaları da yine haber gündemimizde baş köşede, özellikle S-400'ler konusuyla ilgili gündem, Amerika-Türkiye ilişkilerinin ne yöne evrileceği ve bu konudaki geçebilecek süreçlerde yavaş yavaş gündemimize gelmiş gözükmekte. Biden'ın yemin töreni sonrasındaki yapacağı açıklamalar da bu akşam piyasaları etkileyecektir. Bununla birlikte yarınki Merkez Bankası toplantısı öncesinde Borsa İstanbul tarafında biraz daha satıcılı bir seyir, bir düzeltme hareketinde görüyoruz. Teknik anlamda baktığımız zaman şöyle bir bakıyorum. 1552-1574 bandında hareket eden bir bist 100 var ve an itibariyle, yani saatlerimiz 13.44'ü gösterdiği noktada 1560 seviyesinde tutunma çabası içerisinde. Hemen bakıyorum.
Holdinglerde 0.03'lük bir değer kazanımı söz konusu. Bununla birlikte banka tarafında %1'in üzerinde bir değer kaybıyla 1550 puan seviyesinde. Biz spotla bankacılık endeksi hemen hemen kafa kafaya seviyelerde yola devam ediyorlar. Ve biz sanayi tarafına baktığımızda ise bugün endeksi 1560 seviyesinde tutan yine sanayi sektörü ve sanayi endeksinin de 2583 puan seviyesinde görüyoruz. %0.45'e yakın bir değer kazanımıyla. Bir diğer taraftan da Euro dolar paritesine bakıyoruz. Orada da 1.21-24 seviyesinde görüyoruz. Avrupa Birliği'nin özellikle Euro'yu daha rekabet anlamında tanınabilirliğinin artması, rekabet gücünün olması, dolarizasyon eğiliminin baskısından kurtulması için bir seri adımlar atmaya hazırlandığını biliyoruz. Bunlarla ilgili detaylar yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Dijital Euro da bunların içerisinde. Bu gelişmeler paralelinde Euro dolar paritesinde bu hafta ve geçen haftanın son günü başlayan ve bu haftada devam eden satış eğilimi biraz toparlanmaya, Euro tarafından toparlanmaya doğru giderken bugün hafif satıcılı seyir dikkat çekiyor. Burada da tabii ki Avrupa tarafındaki siyasi gelişmelerin etkisini görüyoruz. Euro'yu baskılayan, sadece Amerika ve dolar ve doların seyrini etkileyen Amerikan 10 yıllık tahvillerindeki kaçış değil elbette ki Euro'yu etkileyen. Özellikle Avrupa Birliği'nde İtalya'daki hükümet problemi, Hollanda'daki hükümet problemi, her ikisinde de koalisyonlar var. Buradaki yaşanan süreçler ve bunun kıyısından dönen ve güven oyunu az bir farkla alan Conte hükümetinin yola devam mesajı vermesi birazcık yüreklere su serpmiş gibi gözükse de genel anlamda Euro'nun hızlı bir toparlanmasını engellemiş gözüküyor. Peki Euro dolar paritesi 1.21'in altına sarkarsa ne olur? Satış baskısı artarak devam eder. Bu DAX'a da yansıyabilir. Bununla birlikte dolar TL'nin 7.43 seviyesinde alıcılı ve yatay sıkışık seyri de dikkat çekici. Yarın Merkez Bankamızın toplantısı var. Aynı zamanda birbirine yakın saatlerde de Avrupa Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Her iki toplantıdan da faizlerde bir değişim beklenmiyor ama piyasaların odağındaki gelişmeleri nasıl yorumladıkları ve bundan sonraki yol haritasının ne şekilde şekilleneceği hiç kuşkusuz önemli olacak piyasalar anlamında. Bu açıdan baktığımızda hemen dolar endeksine de bir göz atmamız gerekiyor. Halihazırda Amerikan 10 yıllık tahvillerinden kaçışın devam ettiği süreç içerisinde dolar endeksi de 90'ın üzerinde, zaman zaman 91'e doğru atakları görüyoruz. Peki kilit nokta neresi, nereye dikkat etmemiz gerekiyor derseniz 90-50'nin üzerindeki seyir ve bunun üzerindeki kapanışlar hisse senetleri tarafında baskıyı ve korkuyu arttırabilir. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Belki teknikçiler daha farklı seviyeler verebilir ama ben yakın takibimi 90-30, 90-50 bandındaki hareketlere odaklamış durumdayım.
Bu açıdan baktığımızda bugünün kazananı ya da bugünün yükseleni ne derseniz bu altın olacak. Altın ons fiyatlamasında ise 1854 seviyesinde görüyorum. An itibariyle 1857 seviyesine kadar da yükselişler vardı. Sabahki yine yayınlarımda, yorumlarımda 1860-1885 bandında hareketler görebiliriz. Ve burada parametremiz sadece dolar değil, aynı zamanda da yen olmalı demiştim. Yani dolar yen paritesi ve dolar yen paritesinin 104.6'nın altındaki seyri altına güç verecektir ve yukarı yönlü hareketleri destekleyecektir. Bu ne anlama geliyor derseniz, doların değer kaybetmesi yenin güçlü olması anlamına gelir ki bu açıdan baktığımızda 1900 doların altında seyir devam eder ama alıcılı görüntüsüyle de yatırımcıları, özellikle long pozisyonda olanlar için de bir umut olur beraberinde. Yeniden Borsa İstanbul tarafına dönecek olursak, bilanço döneminin başlamasına sayılı günler kala hisse bazlı hareketlerin biraz daha netleştiği bir döneme de giriyoruz. Ve şu anda ilk 10 hisseye baktığımda tavan ya da tavana yakın olan Intema'yı görüyorum birinci sırada, ikinci sırada Inveo'yu görüyorum, üçüncü sırada Doğuş Otomobil, dördüncü sırada Yaprak, Sekur, Beyaz, Agyo, Vertu, Pınar Süt, Brisa gibi hisseleri görüyorum. Yine enerji sektöründe genelde hareketli hisseler ve birbirinden farklı hisseleri de bu anlamda görüyoruz. Ve yarın özellikle yeni bir halka arz var. Borsada satış yöntemiyle gelecek. Işık Plastik gelecek, katılacak aramıza ve oradaki taleplerinizi ilgili kurumlarınızdaki hesaplarınızdan girebilirsiniz yarın itibariyle ve Perşembe, Cuma günü gelen talepler değerlendirilerek Cuma akşamı dağılımlar gerçekleşecek. Borsada satış işlemi sonrasında hesaplarınızda görebileceksiniz. Bakalım bu halka arzda nasıl olacak? Önceki halka arzların başarılı olduğunu ve yatırımcısını da mutlu ettiğini söyleyelim. Belki bazılarında çok düşük oranlarda, çok düşük miktarlarda hisse senedi geldi ama sonrasındaki performanslarıyla en azından borsayı yeni tanıyan, yeni gelen yatırımcılar için de umut oldu bu anlamda. Bununla birlikte bugün Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı'nın açıklamaları da vardı. Bir toplantıya katılmıştı. Orada özellikle Sermaye Piyasası Kurulu'nun aktif bir şekilde denetimlerine devam edeceği, sosyal medyadaki hesapları ve gelişmeleri de yakın takip edildiğini, daha aktif bir şekilde takip edildiğini mesajını verdi. Bununla birlikte gelen yatırımcı sayısındaki artış ve sorumluluklara dikkat çekti. Bu açıdan önemliydi. Bu gelişmeler de yine gün içerisinde takip edildi. Gelelim 1560 seviyesindeki Borsa İstanbul BIST 100 endeksinde.
Nereyi görebiliriz? Geri çekilmelerde nereye bakmamız gerekiyor? Özellikle burada 1545 seviyesi önemli olacak. Biraz daha ön plana çıkacak gibi gözükmekte. Ve bunun aşağısında da 1525 desteğimiz var. En aşağıda ise daha önceki videolarımda da size bahsettiğim 1508 seviyesi bana göre, teknikçiler farklı seviye söyleyebilir. Bana göre trendin dönüşüp dönüşmeyeceği nokta olacaktır. Yukarı yönlü hareketlenmelerde ise 1565-1575 bandında hareketler 1575'in üzerine doğru ataklar şeklinde görebiliriz. Yükseliş eğilimimizi, iyimserliğimizi halihazırda korumakla birlikte bu gelişmeler öncesinde Biden'ın yemin töreni, yarınki Merkez Bankası toplantıları öncesinde hafif realizasyonların olabilme ihtimali zaten mevcuttu ve piyasa şu anda bu fiyatlamaları gerçekleştiriyor. Hisse değişimleri ve dönüşümlerini de beraberinde görüyoruz. Sonuç itibariyle baktığımızda böyle dönemlerde mümkün olduğunca hisse pozisyonlarını azaltmak, karlı olanları realize etmek, yeni pozisyonlar için nakitte beklemek için son derece uygun seviyeler, günler diye düşünüyorum ben. Hem değişimleri yapmanız hem de bununla birlikte portföyünüzü gözden geçirmeniz için de bir fırsat olacaktır. Riskinizin az, kazancınızın bol olacağı bir gün diliyorum. Hoşça kalın.